Değerli basın mensubu arkadaşlarımız, dostlarımız, bugün burada Eskişehir'in milletvekili sayısının yediden altıya düşmesiyle ilgili konuyla alakalı hem değerlendirme yapmak hem de süreci nasıl yönetileceğiyle ilgili fikirlerimizi ortaya koymak için bir araya geldik. Bildiğiniz üzere bu yıl içerisinde Eskişehir vekil sayısının yediden altıya düştüğünü hepimiz öğrendik. Bunun sebebinin de nüfus sayımıyla alakalı olduğunu biliyoruz. Ama bunun nasıl olduğunu birçok kişi bilmiyor. Öncelikle ben buna bir açıklık getireyim. Milletvekili sayısının şehirlerde belirlenmesinin kanuna göre bir şehirdeki yapılan son nüfus il sayımı geçerli olmak üzere önce her ile birer tane vekil ataması yapılıyor. Sonra arkasından nüfus oranları şehirlere yüzdelik oranla bölünüyor. Daha sonrasındaki ondan sonra geriye kalan e, küsuratlar ayrıca toplanıyor ve o toplanan küsuratlar milletvekili sayısının içinden sayıyı çıkartıp en son tekrar birinciden itibaren dağıtılmaya başlanıyor. Eskişehir iki bin yirmi ikideki yapılan e, sayıya göre önündeki şehire sadece bin yetmiş dokuz kişiyle kaybetti. bin yetmiş dokuz kişi çok küçük bir rakam. Ve Eskişehir'in Gazi Meclisimizde temsiliyetinin altıya düşmesi, siyasi görüşü ne olursa olsun insanların, Eskişehir sevdalısı herkesin kabul etmemesi gereken bir şey. O yüzden birçok kavramda Eskişehir bir araya gelmeyebilir. Birçok kavramda belki farklı görüşleri ortaya koyabilir ama bu olay Eskişehir'in temsiliyetiyle alakalıdır. Ve Eskişehir'in temsiliyeti söz konusu olduğunda siyasi görüşü ne olursa olsun, Eskişehir'le ilgili düşünceleri ne olursa olsun herkesin, tüm belediye başkanları, vekiller, oda başkanları, dernek başkanları gibi tüm herkesin bir araya gelmesi gerekmektedir. Ve önümüzdeki vekil seçimlerinin şehirlere dağılımının hesabı otuz bir Aralık'taki nüfus sayımına göre yapılacak. Yani önümüzde yaklaşık on sekiz gün var. Ve Eskişehir tekrar sadece bin iki bin gibi bir sayıyla Gazi Meclis'teki temsiliyet oranının altıya düşmesini kabul etmemektedir. O yüzden bununla ilgili Eskişehir'deki tüm dinamiklerin Kendisini ortaya koyması ve bu süreçte bir bugün itibariyle herkesin çalışmaya başlamasını istiyoruz. Ve bunda da çok netiz. E, çünkü önümüzdeki dönem Eskişehir'in temsiliyetinin azalması Eskişehir'e fayda sağlayacak bir unsur değildir. Eskişehir'in temsiliyetinin her zaman daha fazla artması hepimizin ortak isteğidir. Bu nedenle ben buradan tüm belediye başkanlarımıza, oda başkanlarımıza, vekillerimize, üniversitelerimize ve Eskişehir'deki tüm esnafımıza, Eskişehir'i sevenlerin hepsine çağrı yapıyoruz. Bu çağrıda da Eskişehir'in nüfusunu, hareketliliğini etkileyen en büyük unsurun öğrenci olduğunu düşünüyoruz. Yaklaşık altmış beş binin üzerinde örgün öğrenci var Eskişehir'de. Ama Eskişehir'de yaşadığı bilinen yüz binin üzerinde öğrenci var. Ve artık biliyorsunuz elektrik, doğalgaz ve su açtırırken ikametgah zorunluluğu yok. O yüzden e, sadece kira kontratı yetiyor biliyorsunuz. O yüzden ikametgahlarını almamış olan öğrenciler çoğunlukta olabilir. Eğer Eskişehir'i öğrenciler seviyorsa, ki biz onları çok seviyoruz, Eskişehir'in geleceğinde söz sahibi olmalarını istiyoruz ve Eskişehir'in temsiliyetine söz sahibi olmalarını istiyoruz. Tüm öğrencilerin Eskişehir'e ikametgahını almaya davet ediyoruz. Ve bunu da yaparken artık biliyorsunuz nüfus il müdürlüğüne gitmelerine gerek yok. Muhtara da gitmelerine gerek yok. Sadece E-Devlet'ten bu işi gerçekleştirebiliyorlar ve bunun maliyeti de yok. Ama bu bir anlatma işidir. Bu bir ifade etme işidir. O yüzden değerli öğrencilere, Eskişehir'i seven, Eskişehir'in de onları seven değerli öğrencilere ikametgahlarını buraya alması ile ilgili Eskişehir'deki tüm dinamiklerin bu konunun üstüne gitmesini bekliyoruz. Bu konuyu bir şekilde ortaya atmalarını istiyoruz. Özellikle burada üniversitedeki öğretim üyelerimiz çok önemli. Eğer ki bunu dile getirirlerse, öğrencilerle bunu sohbet ederlerse Eskişehir'deki ikametgah artışını her halükarda sağlayacaklardır. Çünkü ortada bir farklı düşünce olabilir. Bir öğrencinin ikametgahını buraya alıp almaması ile ilgili öneminin ne demek olduğunu hissetmiyor olabilir. Çünkü bu konuyu bilmiyor olabilir. Ki Eskişehir'de sadece bin küsür kişiyle yedinci vekili kaybettiğini şu an iki bin yirmi iki yılından bahsediyorum. Çoğu insanın bilmediğini de biliyorum. Ve sayının bu kadar az olduğunu bilmediğini de biliyorum. Araştırdık ve bugün bunu ortaya koyuyoruz. on sekiz günümüz var. Son on sekiz gün. Eskişehir Birbirini sever. Ben buradan Eskişehirli, Eskişehir Hemşeri Derneklerine de çağrı yapıyorum. Eğer ki ikametgahları Eskişehirli olup şehir dışında yaşayan ama buraya ikametgahını alma ihtimali olan Eskişehirliler varsa onların da ikametgahlarını Eskişehir'e almaya davet ediyorum. Bu süreç içerisinde biz on sekiz gün içinde ne yapacağımızı da söyleyeyim size. Biz önümüzdeki hafta başı Eskişehir'deki üniversite öğrenci kulüplerini toplayacağız. Öncelikle kulüp başkanlarını toplayacağız. Kulüp yöneticilerini toplayacağız. Çünkü nereden baksanız Eskişehir'deki bir on beş yirmi bin öğrencinin öğrenci kulüplerine üyeliği söz konusu. Bilgilendireceğiz. Arkasından özellikle öğrencilerin olduğu Bağlar gibi yerlerdeki esnafı bilgilendireceğiz. Çünkü oradaki esnafın bunu ortaya koyması, gelen öğrencilere bunu ifade etmesi, gerekiyorsa bununla ilgili duvarına, kapı girişine bir afiş asması tüm şehirdeki öğrencileri bilinçlendirecektir. Hemşehri derneklerimizin başkanlarıyla iletişime geçeceğiz. Ve aynı zamanda üniversitedeki öğretim üyesi değerli hocalarımızla iletişime geçeceğiz. Bizim yapacaklarımız bunlar. Ama biz bir şekilde o açığı kapatırız. Ama Eskişehir'deki herkese de bu konuya, bu önemli konuya hassasiyetle yaklaşmasını davet ediyoruz ve çağrı yapıyoruz. Ben tekrar teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Eğer sorularınız varsa şu anda cevaplayalım sizlerin de.
Bu konuda muhtarlar çok etkili oluyor.
Demin iki bin
Muhtarlara da gitmeyi düşünüyor musunuz bu hemşeri derneklerinin yanı sıra?
Dün Muhtarlar Derneği Başkanı'yla görüştük, kendisiyle. Perşembe günü itibariyle Eskişehir'deki e, öğrencilerin yaşadığı mahallelerdeki muhtarlarımızı ziyaret etmeye başlayacağız.
İki ilçe için de geçerli.
Evet, evet.
demin iki bin yirmi iki sayımına göre dediniz, e, bin yetmiş dokuz kişi.
iki bin yirmi bir otuz bir Aralık sayımına göre.
Şimdi onu düzeltelim önce.
iki bin yirmi iki sayısı, evet.
E, otuz bir Aralık'ta peki sayım mı yapılıyor yoksa e, e, yani eskisi gibi değil tabii.
Eskiden biliyorsunuz işte sokağa çıkma yasağı olur.
E, sokağa çıkma yasağı vardı, bilmem ne vardı.
Arkasından evler gezilirdi.
Ama yıl sonunda yapılıyor değil mi?
Evet, yıl sonunda yapılıyor. Yıl sonunda yapıldıktan sonra vekil sayısının şehirlere dağılımını da yıl içinde açıklanma kararı var.
Ona göre belirleniyor.
İşte bunu e, belirlediğinde isterse bunu Şubat'ta da açıklayabilir, isterse Haziran'da da açıklayabilir ama bu sene büyük ihtimalle seçimler olacağı için erken açıklanacaktır.
Seçim olacağı için daha erken açıklanıyor.
Bu belirttiğiniz şehir hangisi? Bir de sadece bu rakamla kalmamıştır. Değişiklik e, gösterebilir.
Bir daha söyleyin.
Belirttiğiniz şehir hangisi?
Bir üstteki şehir mi?
Evet, bir üstteki şehir.
Şehir ismi vermeyeyim. Ee, sonuçta oradan devşirme yapacak halimiz yok belki ama biz kendimize odaklanalım istiyorum. Çünkü Eskişehir'de artık e, öğrencilerin hakimiyetinin şehrin temsiliyetinde önemi olduğunu da bilmemiz lazım. Nasıl ki ekonomisinde öneminin olduğunu biliyoruz, şehir ekonomisinde öğrencilerin. O zaman şehrin siyasi geleceğinde ve kaderiyle alakalı olan konularda da öneminin olduğunu onlara hissettirmek istiyoruz.
Tabii bu rakam da değişmiş olabilir ya da biz öne geçmiş ya da yani o algı o heh, evet o algıya oluşmasın.
Belki de çok geri kaldık, belki de çok öne geçtik. Evet.
bin yetmiş dokuz kişi algısı.
Evet, evet, o değil. Evet. Yani şu an bilmiyoruz sonuçta doğal olarak ama şunu biliyoruz tabii. Bir şehir bizden önümüzdeki şehir eğer bunun da farkındaysa o şehirde bununla ilgili çalışma kesinlikle yapıyordur. Çünkü bir üstteki şehirde iki bin küsür kişi fark.
sekiz için ne kadar var? sekiz vekil için.
Orası için biraz fazla var.
Çok.
Orayı zor yakalarız herhalde. Eskişehir biliyorsunuz çok göç alan bir şehir değil. Ve nüfus yaş oranı da e, çok genç bir şehir değil aslında biliyorsunuz. Evet, sorusu olan var mı? Sizlerin söyleyeceği bir şey var mı? Teşekkür ediyoruz. O zaman güzel bir kahvaltı bizi bekliyor.